Sisteminin bir parçasıdır. Yılan Kale, Kozan Kalesi ve Tulun Kalesi. Yılan Kale, bin iki yüzlü yıllarda bir stratejik noktada kayaların tepesine inşa edilmiştir. Ovalık bölgeye hem Grek Boğazı'nı geçerek giden, yani antik dönemdeki Asım kolonilerinin yolunu takip eden kervanların hem de Tufanbeyli, Feke bağlantısını kullanan kervanların kesişme noktasında ilk karayolu noktası olarak tanımlayabileceğimiz çok görkemli bir yapıdır.
Kireç taşı Roma dönemi. Milattan sonra ikinci üçüncü yüzyıl. Mezar taşı Roma dönemi ikinci üçüncü yüzyıl.
İsmini yanları şahlı Şahmeran'dan alır ve bu öykü de Lokman Hekim efsanesiyle bağlantılıdır.
Yine Kartal başlı ikinci üçüncü yüzyıl.
Yörede bu kalenin Şahmeran'ın evi olduğu inanılır ve efsaneye göre Şahmeran gövdesinin ölümsüzlük iksirini içerdiğini bir insanoğluna ifşa eder. Bu insanoğlunun Lokman Hekim olduğunu düşünürsek aynı söylencelerin yüzyıllarca bölgede süregeldiğini görebiliriz. Ayrıca eczacılığın sembolü olan süt kabı ve yılan simgeleri de yine Adana kökenli olduğuna dair yaygın inanışın da nedenlerini anlayabiliriz.
Koçbaşı var.
Tulun Kalesi, dörtlü güvenlik sisteminin batı ayağını oluşturur. C K'dan on yedi kilometre uzaklıktadır. Adını sınırları içinde bulunduğu Tullu köyünden alır. Erken döneme ait eser olsa da Orta Çağ'da yapılmış bir kaledir. Mimari özellikleri Yılan Kale ile benzerlik gösterir. Şimdi biraz daha kuzeye, Kozan ilçesine gidelim ve dörtlü savunma sistemimizin kuzey ucundaki sis Kemerkovan Kalesi'ni ziyaret Buradaki yerleşim izleri Asırlara ve
Bu süslerin her birinin ayrı bir anlamı var. Bu giysilerin her birinin krallıkla ilgili anlamları var. Burada koçbaşı var ve üzüm asmaları var.
Bu görkemli kale on dönemde yapılmış ama Orta Çağ'da kullanılabilmiş olmuş. İçinde sarnıç ve kilise kalıntıları var.
Yine burada bak şey var, boynuzları var, görüyor musun?
Basamaklarla bulunan odalar konaklama ve depolama alanı
Ee, insan figürünün başında boynuzları var ama burada da boğa var.
Şimdi Kozan'dan batıya ilerleyelim ve Adana, Eğirdir ve Mersin illeriyle sınır oluşturan Pozantı ilçesine gidelim.
Yine üzüm yaprakları.
Pozantı, Toroslar üzerinden güneye geçiş yeri olan File Boğazı'nın kontrol ilçemizdir.
Bunlar mezar taşlarıymış.
Bölgeyi güneydoğu açısından kabul edersek, batıda Mersin sahilleri Adana, doğuda ise İstanbul Kilit olarak adlandırılır.
Bak bu çok büyük bir mezar taşı. İkinci, üçüncü yüzyıl.
Ay tanrısı, ay tanrısıymış.
Ha, öyle mi?
Ay, ay tanrısı.
Hı.
Mersin tarafında yer alan Dağlık
Ay tanrısıymış bu.
Ay bak içi.
ve Adana içinde bulunan
Hmm, evet. Ayın içinde insan figürü.
File ilçeleri tarihsel açıdan da bugün için çok önemli bir ilçe.
Napolyon'un resmi çağrıya sağlayan bazı ticaret koyunları Roma vatandaşları Kayseri İzmir'e geçmişlerdir.
Burada da koyun var. Burada evet Romalı arabası.
Bu yapılarının elmasların pratiklerine boğazdan geçtiğini söyleyebiliriz.
Atlar.
Bu nedenle İpek Boğazı'nı inşa eden İpek Kalesi, güvenlik sınırları içinde yer alsa da aslında eski savunma sisteminin parçasıdır.
Ha, burada bir evlilik var. Şurada birbirine sarılmış gelin ve damat figürü var.
Osmanlı dönemindeki Köprü Demir ve ikinci yüzyıl olarak tahmin edildiği
Burada erkek, burada kadın figürü var. Bu onların mezarı sanırım.
Çekanoğlu üzerinde yer alan belli bir çeşitli sağlayan önemli eserlerden korunmaktadır. Roma taşlarında elmasları da kullandıklarını belirten monumental bir bölüm boşluğa çok uzaklaşmamaktadır.
Adamın yeri ne kadar doğal ya. Adamlar da mezar taşlarını insanlara kendileri benzetmişler ya.
Hı hı.
Standart değil yani.
Bu milattan sonra üçüncü yüzyılmış. Of, aslan var. Aslanın dişleri ve arada bir tane erkek imparator herhalde.
Ve bunlar Almanların serbest geçtikleri için halk arasında Alman
İkinci, üçüncü yüzyıl, bunlar da mezar taşlarıymış.
Köyünden mezarı. İpek Boğazı'ndan geçerek
Tersten geliyorsunuz. Hani öbür taraftan dolanırsak bu çıkışta zaten göreceğiz.
Ha, öyle mi? Biz de ters.
Ya da böyle düzenli planlı gezersiniz. Oradan gelin.
Biz de burayı bir daha